Şu düğmeye mi basmayacağım? <laughs> Vay canına. Nihayet. Hadi şu gösteriyi yola çıkaralım. Ya da şöyle diyeyim. Ha Suyalım. Çocuklar, birinize jetli olduğunu söyleyin. Hayır, hala tuzaktayız. Armadillan mı? Vay be, gidişe bakın. Yani birinizden izin aldı mı peki? Belki de bize yardıma geliyor. jet adalet dağıtma zamanı geldi. Arman tarzında. <gülüyor> <gülüyor> Koşabilirsiniz ama uçamazsınız. Mutuş bir şeyler yapıyormuş gibi. <laughs> evet, ben gökyüzünün efendisiyim. Armadillon, jeti indirip bize yardım et. Evet, bir dakika. <laughs> ne? Gece ninjası. Bu uçuş iptal edildi. <laughs> oh, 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 oh. Evet. Oh, çok da minicikmiş. Ondan çok daha büyük üzümler yemişliğim var. Neyse boşver. Bu minik asteroid için gerçekten büyük planlarım var. Oyundu. Çok susadım. Ha? Merhaba Newton. Nasıl gidiyor? Stellar o gitmiş. Süzülerek bir yerlere gitmediğinden emin misin? Uzayın derinliklerine gittim. Ayı karış karış aradım. Sanki Stellar çalınmış gibi. Belki kötü bir adam almıştır. Kim olduğunu bulacağız. <laughs> Ve ona ait olduğu yere koyacağız. pişe maskeliler iş başına. Geceye karışıp Kargaman <laughs> olmaya. Şehre gece çöktü ve kahramanlarımızdan oluşan bir grup, gününüzü mahvetmek isteyenleri durdurmak için mücadele ediyor. <laughs> Amaya aslında... Baykuş kız! Evet! Greg aslında... Tanrı aslında... Kedi çocuk! Pijama Yaramazlık yapmak yok ama. Bir dakika. Ona dev ve ölümcül fabrikasını geri mi vereceğiz yani? ...kontrolden çıkmış olmasından iyidir. Yoksa şehre düşebilir. Püf. Kendi planımı yeğlerim. Robotu ağlayıp onu korkunç planını itiraf etmeye zorlamak. Ve tuzaklarından birine düşmek mi? Olmaz. Bizim jetimiz, bizim kurallarımız. Yaslanıp yolculuğun keyfini sür. Pijama askeriler her şeyi halledecek. Orada. hain konserve kutusu. Robot cevap ver şimdi. Gördünüz mü emirlerime karşı geliyor. Bir şeyin peşinde biliyorum. Çabuk takip edin. İyi deneme ama biz pijajet planına sadık kalıyoruz. Siz pijalar asla öğrenemeyeceksiniz. Buradaki dahi benim. O yüzden mi yardımımızı istedin? Evet, ama benim yolumdan yardım etmenizi istiyorum. Çok bir şey istemiyorum. Özellikle de bu gece için. Ha? Bu gecenin özelliği nedir ki? Aa! Onlar nereden çıktı? Bir baskın taarruzu. Dikkatlerimizi dağıttın. Tipik bir Romeo hareketi. Aa, sadece uzaklaş onlardan. Sola doğru dön. Olmaz. İşi kendi yolumuzdan yapacağız. Tam gaz ileri. Süzülen süzüler. Demek sihirli bir maymun varmış ve öyle yaramazmış ki bir sihirbaz onu heykele mi dönüştürmüş? Evet, ama gece necası o heykeli kurcaladığı için şu an maymungu başı boş durumda. Tamam, onu bulmana yardım edeceğiz. Sağ olun. Kedi kulaklarınız ve baykuş gözleriniz işe yarar. Kertenkele, dönerse diye burada bekler misin? Tabii. Baş edemeyeceğim maymun yoktur. Dikkat et, maymungu çok kandırıkçıdır. Ne yaparsan yap. Sakın heykelin kafasına üç kez dokunma. Yoksa özgür kalır. Kafasına üç kez dokunmuyorum. Tamam. Burada kalıp bekleyeceğim. Çok heyecan verici bir görev değil ama... <laughs> Aa, o da neydi? <Gülüyor> ha? <Gülüyor> hmm. Peki, buraya nasıl geldin? Aa, üzgün görünüyorsun. Seni zavallı küçük maymun. Yaramaz olabilirsin ama ben seni eğitebilirim. <laughs> Dur, kafana dokunmamam lazımdı ama bir kerecik dokundum. İşte böyle daha iyi. Oo, -o, bunu yapmamalıydım. Ama daha iki kerecik oldu. <laughs> Olamaz. Şimdi üç etti. Aa! ne yapacağım peki? Sola dön. Ee, sağa dön. Süzülen tüyler. Sanırım bir kedicik görüyorum. Aa! Ah şu maymun. Ah şu maymun. <laughs> Sadece bazen komik oluyor dedim. Ya kurt çocuklar bundan diğer kötülere söz ederse? Bu benim hatam değil. Hmm, onu sen kurtarmıştın. Bunu kazayla yaptım. Tamam tamam. Görevimize odaklanalım çocuklar. Pijabot, Pijabot. bize planörü ve kertenkele mobili gönder. Ananasları aramızda paylaşıp bütün gece dolaşacağız. Sonra da gün doğmadan okula götüreceğiz. Bu işi ciddiye alalım. Zaten ciddiye alıyorum. Merhaba. Ben kendi çocuk. Şeyi kaybettim. Pijen sarayın uh, anahtarını. <laughs> <Manu! gülüyor> evet. Oo, bu ne işe yarıyor? Ananaslar güvende, şehir güvende. İşe koyulma zamanı. Zaten işe koyuldum. O ananaslar önemli kertenkele. Onlar olmadan arkadaşlarımız meyve salatası yapamaz. Biliyorum. Ne dedim pijabot? Karargahta maymun mu? Hmm. Çok sinsi biridir. Onu nasıl olacak da bulacağız? Ortaya çık oyuncu maymun. Oo! güzel maymungu. Yardıma hani lazım. Maymungu yardım mı edecek? <laughs> çok ciddiyiz. Karşılığını ödeyeceğiz. Aa, ee, çok miktarda muzla. Ay ne kibarsınız. Maymungunun da elinde hiç muzu kalmamıştı. Oo <laughs> <laughs> Farklı planı olan. <laughs> Durun. Bunu Romeo'yu durduracağını biliyorum. Yardım edersen söz veriyorum. Eğlenceli olacak. Maymun eğlenmeyi sever. <laughs> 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 Maymun size yardım edecek. <laughs> bu Romeo'nun uçağın fabrikası. Pijabot tarafından derlenen görüntülerden anlayacağın üzere bu çok etkileyici ve muazzam bir makinedir. Hı Uçan fabrikaya buradan gireceğiz. Kim attı onu? <laughs> Güzel bir yaramazlık ürünüydü maymungu ama bunu göreve sakla. Ne? Uçan fabrika yaklaşıyor. Hadi gidelim. Eğlence, eğlence, eğlence. <gülüyor> <gülüyor> aa, aa, aa. <gülüyor> <gülüyor> tamam maymungu. Sakın kımıldama ve de sessiz ol. <gülüyor> oh. <gülüyor> Bütün her şey ters yüz edilmiş. Turşulu pastırmalı sandviçimi kim aldı? Ve çizimlerime kim pençe izleri bıraktı? Aa bence oh, çocuklar. <laughs> evet onlar. Kesin bir şey arıyorlar. Bulmak için her şey harap etmişler. Şehri yıkmadan onları durdurmamız gerekiyor. Pijama askeriler iş başına. Gece karışı kahraman olmaya. Şehre gece çöktü. Ve kahramanlarımızdan oluşan bir grup... ...gününüzü mahvetmek isteyenleri durdurmak için mücadele ediyor. <laughs> Ve Amaya ise... Baykuş <laughs> <laughs> Ve Brett ise... Aaa evet. vay. Ne tanırsa? Kedicik çocuk. Pijamalılar. Ha? Neyi arıyorlar öyle? Hım. Bu çok tuhaf. Sadece rip ve havları görüyorum. Peki Kevin Mafia nerede? Saat sadece resmim değilmiş. Hadi dördüralım şunu. Kayıp kölevine. Aa, siz devam edin. Ben parkı araştıracağım. Aa. Hiç ipucu bulamıyorum. Ah, doğru yönü nasıl anlayacağım? Ah, harita, harita. Kurt kemiğinin izini sürmek için tek ihtiyacım olan burnum. Benim burnum daha iyi ve daha güzel. O kemiği bulduğum zaman süper bir kurt kız olacağım. Aa! Süzülen şeyler. Eğitimci arkadaşın görev için hazırdır. İlk olarak ne var? Oh, üzgünüm kedi çocuk. Seni kastetmemiştim. Benim gibi güçlü birini kastettim. Ha? İşte orada. Armadillon. 97, 98, 99, 99 ve de 100. Ah. Vay canına. Müthiş bir eğitim kertenkele. Artık kötülerle yüzleşmeye hazırsın. Haklısın. Artık hazırım. Bana o kötüleri gösterin. Pekala Armadillo'm. Durdurmaya çalıştığım kötü adam sen ol. Tamam mı? Ama ben bir kahramanım. Tıpkı sözün gibi. Biliyorum. Sadece eğitim için. Lütfen. Tamam. Hadi çarpışma başlasın. Evet. Evet. Tertemkele kötü armadilana karşı. Ah. bisikleti. Çok mu kaçtı? Hayır. Muhteşemdi. Sakın durma. <gülüyor> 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 Aa, bu... <laughs> e, <bakalım. gülüyor> bu sadece eğitim için öyle değil mi? <laughs> Süper kertenkele gücü imdada yetişiyor. <gülüyor> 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 şunu. Ve de şunu. Tamamdır. Ah. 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 Sağ ol. Ve geri oluyorum. Yakala. Ne? Ah. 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 Vay be. Gerçekten de çok hızlanıyor. Koş kedi çocuğu. <laughs> Pişa kristali. Ona bir şeyler oluyor. <laughs> Kertenkele neler oluyor? Pişa kristali gücünü kaybediyor. Kedi çocuk bütün gücü alıyorsun. Artık durman gerek. Benim devam etmem lazım. Şaşkın kertenkele beni duymuyor. Aferin bana demet gerekir. çocuk. Kedi çocuk. Baykuş kız. Baykuş Kertenkele. Kim? Sıra kimde bu gece? Kurtaracak günü. Kim bu kahramanlar? Yol gösterecek. maskiler pijama maskiler, Maskeliler, pijama maskeliler. Gecede yakalanır, yakalanır suçlular. Ve ceza alırlar. maskiler pijama maskiler, Maskeliler, pijama maskeliler. Pijamaskeliler. Maske ejderhası. Merhaba sana antik bitki. Sihirli yaprakları ne kadar da yumuşak. <laughs> <laughs> Maymungu! Çok geç çok geç. Senden çaldım bunu. Yakalayamazsın. Bana <laughs> derler Maymungu! Baksanıza çocuklar. Yeni Çin yılı için yüzen bir kertenkele şamandırası yaptım. Vay, Vay canına. canına. Yarınki töreni hazır etmekle büyük iş çıkarmışsın. Tıpkı havalı bu kolemunlar gibi görünecek. Hey, o benim repliğim. Ama sanırım bu pençe izleri senin değil. Olamaz. Sence onu kurt çocuklar mı mahvetmiştir? Her kimse kötülerin yeni Çin yılını mahvetmelerine izin veremeyiz. Pijama askeriler iş başına. Gece karışık kahraman olmaya. Şehre gece çöktü ve kahramanlarımızdan oluşan bir grup gününüzü mahvetmek isteyenleri durdurmak için mücadele ediyor. <laughs> Maymun Gu'nun aynalı <livalı> çalmış. <laughs> i̇şte oradalar. Hadi kertenkele mobili. <laughs> Maymungu başkalarının dostlarını alıp öyle etrafta gezemezsin. <laughs> Maymungu onu almadı ki. Lionel Maymungu'ya geldi. Bu doğru değil. Bekle biraz kertenkele. Peki ya bu doğruysa? Lionel iyi görünüyor. Belki biraz Maymungu'yla zaman geçirmek istiyordur. Neden ki? O benim dostum. Onun dostu değil. Artık öyle değil. Maymungu onu sadece küçük bir çubukla daha çok mutlu etti. Bir çubuk mu? Yoksa bir asa mı? Asa, asa mı? mı? Bu gizemli dağa ait. Maymungu dağın gücünü Lionel'ı kendine benzetmek için kullanmış olmalı. Bu mu? Evet. Kendime de biraz daha gücünden istemek için Anyu'yu bulacağım ben. Ne? Hayır kerken kere bekle. O Nerede bu? Hey! Belki de bunu kullanabilirim. Bu da Maymungu'nun asasına benziyor. <laughs> Anyu'yu beklemem gerekir. Peki ya Lionel bir daha asla benimle oynamak istemezse? <laughs> Sanki beni işitti. Yardım etmek istiyor. Maymun un iyi bir şeyin peşinde olmadığını anladı. Ödünç alacağım. Aa! Ha? Ama o su otu gerçekten hiç normal değil. Belki ışıkları o yapmıştır. Yakından bakalım. Kertenkele mobilye. Aa, çocuklar bu biraz karanlık ve bilinmedik bir yer. O nedir öyle? Gitti. Merhaba. Aa! O da neydi? Nereye gitti? Getirdiğiniz için <laughs> sağ olun. Bu şey en az benim kadar hızlı yüzüyor. <laughs> Biz pijama askerleriz. Geceyi kötülerden koruruz. Peki ya sen kimsin? Ben Octobella. Gölde yaşıyorum. Nasıl oldu da seninle tanışmadık? Pek yukarı çıkmam. Meşgulüm. Ne yapmakla meşgulsün? Bunları toplamakla. Bir kristal bulunması zor. Ancak çok iyi bakarsanız bulabilirsiniz. Onları sürünerek buluyorum. Bir koleksiyonum var. Vay canına. Gerçekten meşgulmüşsün. Hepsi bu da değil. Percival'la takılıp eğleniyorum. Oh, <laughs> hey, hey. <Aa>, çok tatlı. <laughs> çok güzel, değil mi? Aşağıda birazcık yalnız hissediyorum. O yüzden yukarı çıkayım dedim. Yeni arkadaşlar edineyim. Oynayalım mı? Hadi, yakalayın. Kedi bıyıkları aşkına. Bu çok eğlenceli. Sen de oyna, Percival. Hey. <laughs> Vay canına. Ne kadar güzelmiş. <laughs> Kötü robotlar. Bakın ne buldum. <laughs> evet. Oyununda iyi eğlenceler <laughs> ufaklık. <laughs> hayır, hayır. Seni kurtaracağım Pijabot. <gülüyor> <gülüyor> Hem de bu sefer çok fena. Ne oldu Kertenkele? O ben değilim. Özellikle de o berbat aktörlüğü varken. Kazara robotların pijabotu ele geçirmelerine izin verdim. Ne? Nasıl? Bunların hepsi benim hatam. Belki de benimle arkadaş olmamalısınızdır. Gelin robotların pijabotu ne yapmak istediklerini öğrenelim. Ve onları durduralım. Baykuş planörüne. kullanayım. Ee, genelde onu ben kullanıyorum. Kemerler. Bak şimdi Hayaksi. Kertenkele ne yapıyorsun? Tamam bu da kesinlikle benim hatamdı. Değil mi? Ben sürsem böyle bir şey olmazdı. Hey işte oradalar. Falkete hızı. <laughs> Oradan geçilmesi imkansız. Kertenkele, kertenkele kamuflajını kullanarak onları gafil avlamalısın. Elbette yaparım. Kertenkele kamuflajı. Geldiğimi asla görmeyecekler. Aa, kertenkele o kamuflaj değil ama. Hayır, değil tabii ki. Yapışkan kertenkeleyi başlatıyorum. Ay ay ah, yani Kaygan ol oh. Aa oh. Tayfa. Yeni ve çok gizli uzay makinemi size göstermem için beni izleyin hadi. Ha. İşte burada benim inanılmaz asteroid yakalayıcım. Bilin bakalım ne? Şu anda dünyanın yanından geçen oldukça özel bir asteroid var. ha Velo! Bu uzayda en hızlı dönen asteroid. Tek yapmamız gereken uzaya gidip makinemi ona doğrultmam. Böylece benim olacak. Tamamen benim. Şu makine Asteroid yakalayıcıymış Romaya uzaya çıkarak bir asteroidi çalacakmış İyi iş çıkardın Bunu çözeceğini biliyordum İşte gidiyor Çabuk <laughs> Baykuş rüzgarı Uçu promyodur, uzak tutabilir misin onu? Kim? Ben mi? Ee, evet, sanırım. Ee, peki ya? Çabuk ol, fazla zamanımız yok. <laughs> i̇şte buradasın velo. Seni güvenli bir yere götürelim. <laughs> Ama çok hızlı dönüyor. Yıldız gücü. Beyler iş başına. Geceye gece karışıp kahraman, kahraman olmaya. Şehre gece çöktü. Ve kahramanlarımızdan oluşan bir grup... ...gününüzü mahvetmek isteyenleri durdurmak için mücadele ediyor. <laughs> Ama ya aslında... Bay, kız. Evet. Greg aslında... aslında. Kedi çocuk. <laughs> Pijama Newton nerelerde pijabot? Belki de bu gece hiç sorun çıkmayacaktır. <laughs> yaramaz ninjalarla mücadele etmek isteyen var mı? Var! var. bilirsin Newton pijalar öyle söyledi. Ha? Sen kimsin? Ne istiyorsun? Seni ürkütmek istemedim. Sadece uzak bir dağdan gelen ihtiyar bir ninjayım.